Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamayacağım. Sadece küçücük bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar ben yeni bir klana geldim. Ve klan böyle. Şu anlık kaç kişiyiz? 3 kişiyiz. Ben bir M Can Pro, bir de Kill var. İkisi de sevdiğim arkadaşlarımdan. Arkadaşlar klanımıza bekleriz sizi de. Gelirseniz mutlu oluruz gerçekten. Bir de kupası yüksek olanlar gelirse bir hayli mutlu oluruz. Yine telefon kafayı yedi. Bu video çok kısa dediğim gibi. Klanım şu. Bakın şu ücretsiz bir Piper'a 9'luk gelmiş. Onu alayım. Kostümlerde bir değişiklik yok. Kafatası diye bir kulüp. Açıklamayı da gelince okursunuz veya da burada videoyu durdurup okursunuz, siz bilirsiniz. Buradaki herkesin romantik, mesela buradaki herkes gelsin mutlu olurum. Kupası yüksek olan herkes beklerim, yani 3000'den fazla olan herkes buraya bekliyorum. Bizim klanda en yüksek olan Kill ve başkan yardımcısı 11.325 11.325 kupa. Sohbette de daha bir şey yok çünkü yeni açtık. Yeni konukları hay ya. Ben BS'ye gireyim de geleyim arkadaşlar. Hemen şu an giriyoruz arkadaşlar. Orucum. O yüzden sabahları video atamıyorum. Ama oruçluk bitince bayramda videolar gelecek. Hatta size bayrama özel attığım videoda şey yapayım mı? Yüzümü göstereyim mi? Nasıl olur? Siz bilirsiniz. Bugünkü de iki video gibi sayın. Yeni konukla arkadaşlar şu anda Oğuz klana gelebilir misin? Ben Oğuz'a hemen sorup geliyorum. İsteğimi kabul etmedi ama ben ona da sorurum. Bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu da küçücük bir duyuru oldu. Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Şu anda benim hedefim 10.000 kupadaki mega kutudan, bakın ışıldıyor ya, güzel bir şey çıkacak gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Yanımda birazcık ses olabilir. Çünkü dışarıdayım ve yanımda da kardeşim vardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın dostlarım.